Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ay.
Ay.
Ay bunlar ne kadar tatlı.
Evet, ne güzel çiçekler almışsın Olkan, aferin.
Not da var orada.
Ne var?
Arkasında not da var.
Ne var?
Nazar boncuğuyla beraber.
Aa, okusun mu bize de, biz de duyalım mı?
Ha.
Tabii okusun.
Tamam. Belki özel bir şeydir diye.
Çıkmıyor ki. Yırtsam bir şey olur.
Tabii tabii.
Tabii tabii.
Göster istersen.
<laughs> Ay Allah'ım. Senin bu güzelliğin ne olacak?
<laughs> Güzel de Olkan.
İstersen göster.
Nereye?
Evet. Tamam, inanıyoruz size. Öyle olduğunda şüphemiz yok zaten.
<laughs>
Kana bak. O nasıl bir gülüş öyle? Ne şıksın böyle. Kendi mağazandan mı? Hayırlı uğurlu olsun. Ne var? Ne gülüyorsun? Dükkan açmadınız mı siz? İsim veremiyorum ama hayırlı uğurlu olsun.
Aynen Zuhal Hanım.
Bol bereketli işler olsun inşallah.
Teşekkür ederim. İnşallah. Sizi de bekleriz.
Evet. Geliriz inşallah. Bir siftah yaparız.
İnşallah. İnşallah.
Tamam. Evet, siz ne yaptınız bakalım görüşmeyeli?
Biz ne yaptık? Biz aynı işte öyle.
Aa, bir gevşedi bunlar. Civatalar gevşedi. Ne gülüyorsun Muhammed? Ne oldu kaka keke? Kakır kakır. Neye güldün?
Ben Serkan'a gülüyorum.
Biz bilmiyoruz. Bir şey var herhalde aralarında.
Serkan'a bakınca böyle lise yılları aklıma geliyor.
Biz...
Üstü değişik altı değişik.
Nesi değişik? Gayet güzel olmuş çocuk. Ne var ayol? Allah Allah. Krize girdi bunlar. Neyse siz devam edin. Evet. Nasıl gitti bizle görüşmeyeli? Biz sizden haber alamadık ama.
Aynı bir şey yok.
Hı.
Yani konuşuyoruz, devam ediyoruz.
Konuşuyoruz.
Konuşuyoruz. Ben onun gönlünü almak için her şeyi yapıyorum Zuhal abla. Yapmaya da devam edeceğim.
Ama
Son
Ama şimdi şöyle bir şey var. Biz dün çıkmadık biliyorsunuz. Biz yine tartıştık dün.
niye?
Yani şimdi şöyle ben tabii geçmişine takılmıyorum onun hiçbir şekilde. Sonuçta bana geliş tarihi burada önemli. Ama çok fazla kız çevresi var. Ve çok fazla bana mesaj geliyor onunla ilgili.
Kız çevresi. Hmm.
Yani şöyle Olkan böyle, işte Olkan'ın şunlarla konuşuyor.
Zuhal abla
Evet kız arkadaşları olabilir ama hani bunun bir yani kısıtlaması olması lazım.
Hmm.
Sürekli onlarla konuşması diye bir şey yok.
tabii.
Ben bana sürekli mesaj atsın demiyorum ya da sürekli benimle ilgilensin demiyorum. Ama birisiyle dışarı çıkarken aklının bir ucunda da yine ben olayım.
Ha.
Acaba hani ne der?
Ne diyeceksin Olkan? Melisa böyle bir şey diyor.
Zuhal abla ben konuştu, ben de konuşayım madem öyle. Ben onu sevdiğimi burada söyledim zaten. Bir ikincisi, evet kız çevrem var, yok değil ama insanların geçmişiyle yargılanmaması lazım. Yani hepimiz insanız sonuçta. Hepimizin hataları oldu bu hayatta. Önemli olan geleceğe bakmak lazım. Ben onu mutlu edeceğimi düşünüyorum. Ve edeceğim de. İnatçıyımdır ben. Ne olursa olsun. Ben Melisa'yı buradan alıp götürmek istiyorum. Artık.
Alıp götüreceğim diyor. Nasıl yapacaksın onu?
Onun inadını kırmak istiyorum.
İnadını kıracağım.
Evet. Çok kıskanç ve inatçı.
Zor ama. Evet.
Şimdi inatçı, kıskanç olduğum bu belli zaten. De onda bir sıkıntı yok da alıp götürmek.
O
Şimdi
O biraz
mu
biz seninle
iddialı.
sıkıntı?
bazı şeyleri toparlayamadık daha, anladın mı? Bak biz seninle sürekli kavga ediyoruz. Ne sorun ne? Kız, kız, kız. Yani birçok insanla konuşuyorsun. Birçok mesajlar alıyorum ve yapmıyorum diyemezsin. Çünkü bunların hepsini sana kanıtlı bir şekilde gösteriyorum. Bak Olkan diyorum. Ne yapıyorsun?
Kalk, kalk. Şimdi ben sana bu insanlar, bazı insanlar bizim ilişkimizin, benim sana olan sevgimin yalan olduğunu söylüyorlar, tamam mı?
Bir dur, ben seni daha affetmedim. Affetmedim.
Gözlerimin içine bak, gülme.
Bakıyorum şu an.
Zuhal abla, ben sürekli güler yüzlü bir insanım.
Efendim? Evet.
Sürekli gülüyorum ve insanlar burada pek ciddiye almıyorlar beni.
Ne güzel.
Bu benim kendi karakterimden kaynaklı. Neşeliyim ve güler yüzlüyüm.
Yapım gereği diyor.
Tabii benim kendi yapım gereği yani. Güler yüzlüyüm ve olumlu bir insanım.
Ne güzel.
Ama ben şimdi burada, elini verir misin? Rica etsem.
Tabii.
Ben burada bu kadar insanın karşısında seninle evlenmek istiyorum. Kabul eder misin diyorum.
Ne?
Sarılacağım mı?
Salak mısın sen, ne oldu?
Böylesinde ilk defa evlenme teklif etti, arkasını döndü.
Ben çok duygusal bir insanım Zuhal abla.
Okan.
Ha, böyle evlenme teklifi olmaz ki.
Yüzük nerede Okan?
Yüzük henüz şimdi değil.
Henüz şimdi değil.
Evet.
Evlenme teklif ettin.
Şimdi çok olumsuz bir cevap verir diye cesaret edemedim. Bir de Zuhal abla ben
Ay
Boşuna masraf yapmayayım.
çok önemli bir şey rica etmek istiyorum.
yüzük gider diyorsun.
Ben buraya geldiğim günden beri Düdü anne nerede? Bana çok destek verdi. Onun ben fikirlerini almak istiyorum.
Aa. Ay bir saniye şu şoku atlatalım.
Çünkü
Melisa bir saniye Düdü'ye geleceğim de. Ya Düdü ablaya, Düdü'ye derken böyle...
bana çok destekleri oldu gerçekten ama.
Evlenme teklifi aldığının farkında mısın?
Ben titriyorum şu an.
Zuhal abla ben şu an <laughs> çok
Hani şimdi bir hafta falan oldu herhalde sen buraya geleli ama bunun evveliyatı var.
çok evet.
Her şey 5,5 ay evvel Üsküdar sahilinde Melisa suya düşmek üzereyken Olkan'ın tutmasıyla başladı.
O hatırlamıyor. O hatırlamıyor.
Her ne kadar Melisa böyle bir şey yaşanmadı dese de mazileri var.
Ya insanlar benim güler yüzlülüğümü...
Ya yok.
Kız Kulesi şahit. Bir de konuşabilseydim. Mi?
Ben hatırlamıyorum. Ben suya falan düşmedim.
Ne diyorsun Melisa evlenme teklif etti.
Şimdi bir dakika. Sade sade. Ya şimdi onu...
Hayır. Zuhal Hanım, müsaadenizle ben bir konuşabilir miyim?
Ha Düdü söyle. Lütfen, lütfen.
<laughs> Şimdi biz yaklaşık bir haftadır serviste beraberiz. Gerçekten yüzük alacaktı fakat ben engelledim. Yani bütün sorumlusu benim.
Aa.
Ama şöyle bir şey oldu, yani Melisa'dan ne geleceğini bilmediği için çiçeklerle yetinsin <laughs> Melisa. Ama gerçekten çocuk çok efendi, çok dürüst ve çok kararlı.
Teşekkür ederim.
Kendisi de Samsun'dan buraya yerleşti.
Zuhal abla, ben Düdü ablaya bir şey söyleyebilir miyim?
Melisa için.
Samsun'dan buraya yerleşti.
Evet, evet,
Öyle mi
Ben
evet, evet.
Olkan?
bunu söylemedim burada, evet.
Evet bak ilk defa duyuyorum.
Zuhal abla, ben Düdü ablaya bir şey söyleyebilir miyim?
Söylemedim.
Bir saniye Samsun'dan İstanbul'a yerleşti Melisa için diyor.
Ben önceden Şişli'de oturuyordum. Sonra memlekete döndüm. Sonra Melisa için tekrar buraya yerleştim.
Aa. Sizden çok teşekkür ederim. Ne zahmet ettiniz. Çok çok vallahi mahcup oldum.
Ne demek, rica ederim.
Şaşırttınız. Çok teşekkür ederim. Çok tatlısınız.
İyi ki tanıdım.
Ben de aynı şekilde.
İyi ki varsınız.
Siz de aynı şekilde çok sağ olun.
Güzel ailenizle nice mutlu senelere inşallah.
Çok teşekkür ederim. Vallahi mahcup.
Düdü abla.
Düdü abladan bana çok güzel, vallahi çok da güzel çiçekler.
Ne demek?
Çok mahcup ettin. Çok teşekkür ederim.
Güle güle.
Sağ olun. Zahmet etmişsiniz. Ay vallahi çok şaşırdım. Çok teşekkür ederim. Ay muhteşem.
Zuhal abla.
Efendim.
Şimdi Dürnem abla dedi ki ben engelledim dedi. Acaba bu durum kendisine karşı yapılmış bir şey olsaydı kabul eder miydi peki böyle bir şey? Şimdi engellemişsin yani.
Hayır, ben engelledim
Şimdi
Yüzüğü engelli.
derken.
tamam, yüzüğü engellemiş yani. Şimdi acaba size karşı böyle bir şey olmuş olsaydı kabul eder miydiniz bu evlilik teklifini?
Hayır, çocuğun hani... Ha, sen o tarafa Melis'e mi soruyorsun?
Yo yo, size soruyorum ben.
Ha? Bana?
Evet, size soruyorum.
Ama
Yüzüksüz bir evlilik teklifi alsaydınız kabul eder miydiniz?
ederim, niye etmeyeyim ki, her şey bir yüzük demek değil ki.
Teşekkür ederim.
Peki.
Anlamı var ya. Her şey yüzük değil ama her şeyin bir anlamı vardır.
Vallahi. Ama niye?
Bir şeyi vardır.
Çiçekle de evlilik teklifi yapılır.
Şimdi ben bir şey söyleyebilir miyim?
Yani.
Evet, bir de Melisa'yı dinleyelim.
Ben hiç konuşamadım da.
Evet.
Şimdi daha bir hafta olmuş. Evet, ben geçmişten beri Olkan'ı tanıyorum ve beni sevdiğine ben inanıyorum. Çünkü tabii ki de biliyorum.
Ha bak, önemli olan bu.
Yani çaba sarf ediyor. Ya ama hani biz daha bazı şeyleri toparlayamadık ve benim için çok erken bu. Benim bir ailem var, şu an izliyorlar ve ne diyorlar bilmiyorum. Yani burada evet diyemem. Diyemem. Bir hafta tanıdığım bir insanla ben aa evet tamam istiyorum, ben de seni seviyorum hiçbir şekilde diyemem.
Ama hayır da demiyorsun anladığım kadarıyla.
Melis'cim o zaman bir fırsat ver. Gerçekten çok seviyor. Ben şahidim.
Ya ben buna inanıyorum ama ben sadece düşünmek istiyorum. Bu benim için çok erken.
Düşünmek istiyorsun. Olkan düşünmek istiyor, haklı. Çok erken. Düşünme ihtiyacı var. Hak veriyor musun?
Evet, haklı.
Üzülme. Üzüldün mü?
Ya ben çok duygusal bir insanım Zuhal abla.
E peki senin ailen?
Ben dün yayına çıkmadan önce akşam annemi aradım.
Ha.
Onunla konuştum ve o, oğlum ben senin arkandayım ve ne olursa olsun kararlarının da arkasındayım. Sen benim çocuğumsun. Senin yaptığın her hareket benim hareketimdir dedi.
Ya yok. Çünkü benim ailem daha onu tanımıyor. Ben onun ailesini tanımıyorum.
Evet, doğru doğru. Çok acele et.
Olmaz.
Benim ailem her zaman arkamda Zuhal abla. Her zaman.
Ama benim de ailem arkamda ama bu olmaz.
Çok güzel ama biz de çok taraftar değiliz Olkan bu kadar erken böyle ciddi kararlar alınmasına.
Evet.
O ne kadar isterse o kadar beklerim o zaman.
Her zaman söylüyoruz. Tamam, yani zamana ihtiyacınız var.
Hiç problem değil.
Acele etmeyin. Daha çok gençsiniz zaten. Oturun, konuşun. Ailelerinizle de konuşun. Biz buradayız zaten. Tamam ama acele etmeyin.
Aynen öyle. Tabii ki de.
Peki. Ben sizi uğurluyorum. Sevgiyle uğurluyorum.
Teşekkür ederim.
Sevgililer gününüz kutlu olsun.